Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Arman markasından almış olduğumuz bu Thomas tren ile bu Nerf silahları açacağız. Birlikte bakalım nasılmış. İlk önce trenle başlıyoruz biz. Trenin hemen arka kısmını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle raylı bir sistemi var. üç yaş ve üzeri için uygun bu arada. Yaşları lütfen dikkat ederek alın. Şu şekilde hemen kutusunu açalım bakalım. Evet, kutuyu açtığımızda bizi böyle birçok parça bekliyor. Evet, parçaların hepsini çıkartıp geliyorum. Evet, birçok parçayı çıkardık. Nasıl birleştireceğimizi kılavuzda gösteriyor. Evet, birleştirip gelelim bakalım nasıl olacak.
Anne.
Evet, çok zor değildi ama ben bu şeyleri yaparken bir strese giriyorum. Neyse, yaptık. Sorun değil. Herhangi bir markanın kalem pillerine ihtiyacınız var. Kalem pille çalışıyormuş. Yani şarj edilebilir pil kullanıyoruz biz ama kalem pilde şarj edilebilir pil kullanmıyoruz. Yapabilecek bir şey yok. Normal kalem pil takıyoruz. Evet, pilini de taktık, kapattık, çalıştırıyoruz.
Anne buraya yönlendirdim. Gidiyor. Şimdi dümdüz gidecek.
Evet.
Zorlanıyor. Vay!
Böyle bir oyuncak. Güzel, eğlenceli.
Anne şöyle düşün.
<laughs>
<laughs>
Almak isteyenlere tavsiye ederiz. Güzel, Fisher Price markasına ait böyle çocukların eğlenceli vakit geçirebileceği bir oyuncak tren.
Anne. Gidiyor.
Evet, diğer oyuncağımıza geçiyoruz biz hemen. Evet, erkek çocuklarının çok severek oynadığı bu nörfler. Hedef tahtalı olanını almışız. Hemen paketini açıp geliyoruz. Evet, bu şekilde bir tane atış yapabilmek için parmağım sıkıştı. Şöyle bir şey var. Altından da yüzde doksan mermilerinizi koyacaksınız. Mermiler, bu mermiler çabucak dağılıyor. Ama yapabilecek hiçbir şey yok. Yani al istiyorlar, istediklerinde de.
Anne mermileri buraya şey buraya.
Nereye koyuyoruz tam olarak?
Yani evet.
Yedek mermilerim oraya.
Bak şöyle.
Evet, şöyle bir poligonu var. Poligonunu da koyuyoruz. Hadi anneciğim, hedef al, at bakayım.
Nereye vurun? Anne değil.
Ben devam.
Evet, bir tane de ben atmak istiyorum. Poligonun hepsi uçtu. Evet, bir de yükseğe koyduk, öyle deniyoruz. Vur anneciğim bakayım. Evet, bu şekilde oyuncak. Evet, soranlar olursa hedef vurma oyunu diye geçiyormuş bu nöf silahlar. Aslında nöf silah yani. Ee, bu da Thomas'ın treni. Gayet güzel. Tren seven çocuklarınız varsa gerçekten şiddetle öneririm. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki kutu açılım videolarında görüşürüz. Her türlü videoyu burada paylaşmaya çalışıyorum. Değerli desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.